Evet dayı güzel bir ev yapıyorsun galiba. Yani. Kaç saatte kazdın burayı dayı? 40 dakikada kazdım da. 40 dakikada maşallah sana. Akşamı mezar ben. Şimdi bunun misafiri hazır mı? Yolda mı? Ölmek bile dert be dayı. Dert. Nasıl gidin ya? Sen şimdi cenaze geldiği zaman böyle yapacaksın. Elini kaldıracaksın. Yeri hazır buradayım bu tarafa getirin. Şu tahtadan konağı yere doğru indirin. İki kişi iner önce o çukurdan içeri, biri benim biri de yakınlarından biri. Gitmek istemez sanki bakı verir ardına, istemese bile geldi artık yeni yurduna. Beyaz bir kumaştan ibarettir kostümü, uçuşsun kürekler, örtü verin üstünü. Anne, baba, kardeşlerim kim varsa geride kalan, işte gerçek yurdumuz, gerisi büyük yalan.